Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle babamla beraber çocuk babamla beraber çocuk şarkılarını söyleyeceğiz.
Merhaba arkadaşlar.
Ee, bunları benim bayağı bir küçükken söylediğim şarkılardı. Ee, mesela örneğin annem bana bir bebek aldı. Örneğin anne karnım acıktı. Onun gibi şarkılar söyleyeceğim. Hadi.
Evet, başlıyoruz.
Annem bana bir bebek aldı.
Baba.
Annem.
Babam.
Tamam. Annem, an, an, anne, anne, annem.
Babam bana. Babam, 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 babam.
Annem bana bir bebek aldı, yanakları al aldı. Gözleri deniz mavisi, saçları kumraldı. Bir gün gittik Atta'ya, çikolata almaya. Yolumuzu kaybettik.
Başla.
Yoldan geçen bir polis amca yolumuzu gösterdi. Bir anne, anne, anneniz, anneni, annenizden izinsiz çıkmayın dedi.
Babanızdan haber. Baba, baba, babanız. Evet, şimdi beraber bir video, beraber bir şarkı söyleyeceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar, şimdi anne karnım acıktı.
Baba karnım acıktı şarkısını.
Anne karnım acıktı.
Baba karnım acıktı.
Baba.
Tamam.
Tamam. Ee, anne sen seslendir, tamam mı?
Tamam.
Anne karnım acıktı. Baktım dolaba çıktı. Lup ettim koca pastayı. Fırlattım boş tabağı.
Seni gidi yaramaz. Dolap açık olamaz. Ekmek peynir yok muydu? Bunlara karnın tok muydu?
Tok tok tok.
Akşama sana yemek yok.
Evet arkadaşlar, çok güzel olmadı mı? Hadi sizlerle beraber bir kalp yapalım telefonda. Hadi siz de kalp yapın şuradan. Evet arkadaşlar. Neyse, bugünkü videomuz bu kadardı. Hepinize görüşmek üzere.
Görüşürüz.